Milyonlarca vatandaş sıcacık bir yuvaya kavuşacakları hayalini kurdu ve sanal medya platformlarında karşılarına çıkan TOKİ başvuru sitelerine girdi, ön ödemeleri de yaptı ancak farkında olmadıkları bir şey vardı. Maalesef o siteler sahteydi.
Bunun kopyalamasını yapmış arkadaşlar. Sanki buradan açıklama yapılmış gibi.
Ev sahibi olma hayali kuran binlerce vatandaşın ihbarları üzerine TOKİ yetkilileri resmi sayfasında bir kamuoyu duyurusu paylaştı ve son günlerde vatandaşlarımızın sosyal konutta olan taleplerinin istismar edilerek sahtekarlık ve dolandırıcılık girişiminde bulunulduğu tespit edilmiştir dedi ve yapılması gereken, işlenmesi gereken sürece dair bilgiler verdi.
E-Devlet şifrenizi girerek TOKİ konut işyeri başvurusu yazdığınızda bakın böyle bir portal çıkacak. Buradan devam ede basıyorsunuz. Yeni başvuruya geldiğiniz zaman burada görüyorsunuz E-Devlet üzerinden başvuruda bulunacağınız konut yoktur diyor. Lütfen buna dikkat etsin vatandaşlarımız.